Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz anne?
Ne yapıyoruz anneciğim? Ben de bilmiyorum ne yaptığımızı. O neymiş?
Labubu.
Labubu.
Açalım. De bu çikolatası.
Nasıl bir şeymiş?
İnşallah şu çıkar. Şu.
Hmm.
Sarı çıkmasın hatta.
Öyle renkli renkli öyle mi? Aç bakalım ne çıkacak.
Çok iyi arkadaşlar baksın. Anne söyleme, tamam mı?
Aa, bu nasıl labubuymuş böyle küçücük. Arkadaşlar kocaman kutudan küçücük labubu çıktı. Ne o anneciğim?
Ya sarı en sevdiğim.
Oo, seçemiyor muydun? Açıp bakamazdık değil mi aşkım orada? Görünmüyor muydu orada? Neyse bir dahaki gittiğinde de başka rengini alırız. O nasıl bir şeymiş bakayım?
Aa, kılık.
Bakayım nasıl bir şey.
Kulağına bak.
Ay Öykü kulağını mı yiyorsun önce labubunun?
Gibi.
Labubu labubu.
Anne.
Güzel mi? Yavaş yavaş. Aa, öbür çikolata daha güzeldi değil mi labubunun? Bu mu daha güzel o mu?
İyi.
Ay Öykü bana da veriyor. Hmm. Limonlu sanki değil mi?
Şu.
Hı hı.
Şu. Şimdi bu çıktı. Bunun çıkmasını istiyordum.
O neydi? Tarçınlı mı?
Aa. Bakayım değil. Mango.
Hı, mangolu. Neyse şansına bu çıktı anneciğim. Aslında açıp bakabilirdik herhalde buradan.
Evet, açıp bakabilirdik.
Görünüyordu. Ben hepsi aynı renk sanmıştım.
Hem de geri kapatabilirdik.
Evet. Hepsi aynı renk sandım ben anneciğim. Ama güzelmiş. Değil mi?
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi de çok seviyoruz. Görüşürüz.
Yerim seni.